Evet, herkese selam arkadaşlar. Ben Süper Mario. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte acı biber yiyeceğim. Gerçekten acı biberi ilk kez yiyorum diyebilirim. Acı cips, acı ketçap, unutulmazımız acı ketçap ve hiç unutulmazımız biber. İlk kez yiyorum. İlk kez videosunu çekiyorum. Hemen önce acil durum yansam kardeşimi çağıracağım, bana su getirsin. Açıyorum. Birazcık daha koyalım. Seviyorum. Bu cipsi seviyorum. O cipsi ilk kez yemedim ama biberleri ilk kez yiyorum. Ya. Makasımı getirsem iyi olacak. Videoyu durdurmak zorundayım. Evet, getirdim arkadaşlar makasımı. Hemen keselim. Gerçekten acı biber yiyeceğim diye ödüm kopuyor. Arkadaşlar siz sakın denemeyin. Ya kalorili bunun bin katı. Ali Sürücü'yü biliyorum ve çok seviyorum. Sabri Arda Kuş'u biliyorum ve çok seviyorum. Ve Alfa'yı da çok seviyorum. Onlar benim en sevdiğim YouTuber'lar. Ve Enes Batur nedir? Küfürlü konuşuyor. Her tüm YouTuber'ları bile seviyorum. Enes Batur, Feritet, ondan sonra Sabri, Ağla Kuş abi, Feritet abi, Alfa abi, Ali Sürücü abi. Evet, biberlerimiz burada. Ay, burayı öyle bir kokuttu ki sanki yanacak. Aha, buldum. Demek buradan kesiliyor. Paketleri şöyle kenara koyalım, çöpe atacağım. Oho.
<laughs> Lan, lan yedik. Ben iki biber yeter. Öbürlerini şuraya koyayım. Biberlerin sadece suyunu dökelim arkadaşlar. Zaten suyu acı, biberi acı yapıyor. Bunu bilin. Biberin suyu olmasaydı acı olmazdı ki. Elimi yıkayıp geliyorum. Videoyu durduracağım. Evet, yıkadım geldim arkadaşlar. Birazcık daha biber ihmal etmeyelim. Uy, taş gibi biber. Hocam sıkılmıyor, içinde su yok. Evet, yokmuş. O zaman şu devede sıra. İçinde fazla su var, akıyor görüyorsunuz. Oy! Evet, göstereyim. Tam gözükmüyor mu? Ha, şimdi gözüktü. Şimdi acı ketçaptı. Ama açabilsem. Ah, açıldı. İçindeki şeyi de çıkarayım. Umarım ketçap hiçbir yere sıçramaz. Şimdi de kapağını takalım. Lan! Vallahi annem gebertir. Eğer bu kapanmaz. Oh be, şükür Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bana göre fazla acı değil. <laughs> Arkadaşlar, acaba Ali Sürücü abi, Sabri abi, Alfa abi bu acıları nasıl yiyor? Hele kalorili pır, soslar. Arkadaşlar, bu arada onlar Amerika'dan sipariş ediyor. Yanıyor. Fazla acı etmedi. Göstereyim biber sosunu. Bakın. Orada iki tane beyaz nokta görüyorsunuz. Onlar acı biberin içindeki o çekirdekleri, en acıları onlar. Şu an dudaklarımın üstü çok fazla yanıyor. Çok fazla yakıyor. <laughs> Ya hem yanıyorum hem gülmem geliyor. Oh. Özgür Garip abiyi de biliyorum. Arada bir bunları konuşmayı severim.
Arada bir bunlardan da midemize gömüyoruz. Şu an bu taraflarım var ya arkadaşlar, çok kötü yanıyor. Oo! Ben daha çocuk olduğum için bana göre bunlar acı geliyor. Hmm. Bunun sonuna kadar şöyle yiyelim. Fazla yiyemeyeceğim. En azından pes etmeyelim. Az acıydı diyebilirim. Arkadaşlar ellerimi yıkayıp geliyorum. Bakalım biraz bir kavan kendi bardağım, kahve bardağımdan bu kadardır. Suyu doldurup getireceğim. Bakalım kaç bardak içeceğim ondan. Videoyu durduruyorum. Elimi yıkayıp geleceğim. Evet geldim arkadaşlar, ellerimi yıkadım. Görüyorsunuz. Öyle bir yaktı ki arkadaşlar. Hala bile yanıyorum. Şimdi çöplerimizi toplayalım. Sonra suyu içeceğim. Şunları kenara koyayım. Bekleyin arkadaşlar, şuram ıslandı. Bu arada Galatasaraylı olanları biliyorum. Yorumlara yazın hangi takımlısınız? Beşiktaşlar ve Galatasaraylı olanları seviyorum. Neden Beşiktaşlı olanları seviyorum? Baba git video çek. Neden Beşiktaşlı olanları seviyorum? Hadi bay bay. Video çekiyorum, gidin. Neden Beşiktaşlı olanları seviyorum?
Ketçap sürdü.
Ama Dede diyor. Evet arkadaşlar. Sildik. Bakalım bu kadar dibine kadar doldurdum. Ne kadar içeceğim. Estağfurullah, pardon. Estağfurullah. Evet arkadaşlar. Bir dahaki bölüme bir şey hazırlıyorum. Ama sürpriz. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Dudaklarım hala yanıyor. Evet, sonuna kadar içmişim. Bir gıdam kalmış. <laughs> Gene sileceğiz. Yanımda peçete yok. Yastığımla siliyorum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bekle, saçımı yapayım sonra. Hadi bay bay.